Bizlerden çok önce yaşamış ümmetlerde tam 99 kişiyi öldürmüş bir adam varmış. Bu adam bir gün yaptıklarına pişman olur. Etrafındakilere yeryüzünün en büyük aliminin kim olduğunu sorar. Etrafındakiler, yeryüzünün en büyük alimi falanca rahiptir diyerek onu bir rahibe yönlendirdiler. Adam rahibin yanına gitti ve şöyle sordu. Ben tam 99 kişiyi öldürdüm. Tövbe etsem acaba benim tövbem kabul edilir mi? Hayır, senin tövben kabul edilmez. Bunun üzerine adam o rahibi de öldürdü. Böylelikle öldürdüğü adamların sayısı 100 oldu. Sonra yine etrafında bulunanlara yeryüzünün en büyük aliminin kim olduğunu sordu. Etrafındakiler onu bir alime yönlendirdiler. Adam alimin yanına geldi ve şöyle dedi. Ben tam 100 kişiyi öldürdüm. Tövbe etsem acaba benim tövbem kabul edilir mi? Alim ona cevaben, edilmez olur mu? Tabii ki edilir. Tövbe ile kişinin arasına kim girebilir? Ancak sen falanca yere git. Orada Allah'a ibadet eden kimseler var. Onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Sakın memleketine döneyim deme. Zira orası çok kötü bir yerdir. Bunun üzerine adam o alimin kendisine tavsiye ettiği yere gitmek için yola çıktı. Tam yarı yola gelmişti ki eceli geldi ve vefat etti. Rahmet melekleriyle azap melekleri o adamı hangilerinin alacağı hususunda tartışmaya başladılar. Rahmet melekleri şöyle diyordu. O adam tövbe ederek ve kalbiyle Allah'a yönelerek yola çıkmıştı. Azap melekleri ise şöyle diyordu. O adam bu zamana kadar hayatında hiç iyilik yapmadı. Tam o sırada insan suretinde bir melek yanlarına geldi. Onu aralarında hakem tayin ettiler. O insan suretinde gelen melek şöyle dedi. Yola çıktığı yer ile gideceği yerin arasını ölçün. Hangi yere daha yakın ise o adam oranındır. Bunun üzerine iki yerin arasını ölçtüler. Adam gitmek istediği yere daha yakındı. Bunun üzerine rahmet melekleri adamı aldı.
Tövbe eden pişmanlık duyar. Pişman olan bir insanın da suçu affa uğrar. İnsan günahsız değildir. Önemli olan günahtan pişmanlık duyulmasıdır. Kullarının tövbe etmesinden Allah Teala'nın sevindiğini bildiren Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Allah tevbe edenin tevbesinden dolayı susamış kimsenin suya kavuşmasından, çocuğu olmayan birisinin baba olmasından ve bir şeyini kaybedenin yitiğini bulmasından daha çok sevinir. Her kim bir daha günaha dönmek üzere Allah'a tövbe ederse, Allah da onun günahlarını ve üzerinde günah işlediği yere bütün bunlara hata ve günahlarını unutturur. Tevbe, pişmanlık, hiç günah işlenmemiş bir hale getirir. İnsanı fenalıklara sürükleyen sebeplerden birisi de bulunduğu çevresidir. Etrafındaki insanların tutum ve davranışları ise ister istemez insana suç işletebiliyorlar. Böyle bir durumdakilerin yapacağı en önemli iş, o çevreyi değiştirmek olmalıdır. Yine bir gün hoca vaaz vermek istediği salona girmiş. Salonda ön sırada oturan seyis dışında kimse yokmuş. Konuşup konuşmama konusunda düşünen hoca sonunda seyise dönmüş ve "Buradaki tek kişi sensin, sana göre konuşmalı mıyım yoksa konuşmamalı mıyım?" diye sormuş. Seyis, "Hoca, ben basit bir insanım, böyle şeylerden anlamam. Ama ahıra gelseydim ve bütün atların kaçıp sadece bir tanesinin kaldığını görseydim, yine de onu beslerdim," demiş. Bu sözlere hak veren hoca konuşmaya başlamış. 2 saatin üzerinde konuşmuş ve konuşmasını bitirdiğinde kendini çok mutlu hissetmiş. Sonra Seyis'e tekrar dönmüş ve "Vaazımı nasıl buldun?" diye sormuş. Seyis, "Sana daha önce basit bir insan olduğumu ve bu konulardan anlamadığımı söylemiştim. Gene de eğer ahıra geldiğimde biri dışında tüm atların kaçtığını görseydim, onu beslerdim ama elimdeki yemin hepsini ona vermezdim," demiş. Bu kıssada iki önemli konu dikkat çekiyor. Birincisi, dinleyicinin sayısının önemli olmayışı. İkincisi de az ve öz konuşulması gerektiğidir.
Her ne kadar dinleyicilerin sayısı hatibi etkilemiş olsa da hatibin alacağı sevapta hiçbir değişiklik olmaz. Hatip hitabının sevabını tam olarak alır. Bu yüzden dinleyici az da olsa hatip yine konuşmasını yapmalıdır. Şöyle bir olay da anlatılır. Avrupa'nın meşhur bir tiyatro topluluğu bir oyunu sahnelendirecekler. Perde arkası hazırlıklar yapılırken, tamamlanmak üzereyken aktörlerden birisi perdeyi aralayıp seyircileri görmek ister. Bir de ne görsün? Koca salonda o meşhur aktörlerin oyununu seyretmeye gelen sadece bir kişi. Bir tek seyirci var salonda. Hemen baş aktöre durumu söyler. Hazırlığa gerek yok, oyunu iptal edelim deyince baş aktör, "Hayır, iptal etmeyeceğiz, oynayacağız," der. Aktör, "Bir seyirciye mi?" diye sorduğunda baş aktör de, "Evet, o bir kişiye, hem de en güzel şekilde oyunu sahneye koyacağız. Çünkü o bize değer verip gelmiş ya, onun için oynayacağız." Hatipler için güzel bir misal bu. Hatip kendine düşen görevi yapacaktır. Dinleyicinin sayısı önemli değildir. Bir kişi de olsa değer vermiş ya, ikinci hususta sözü fazla uzatmamaktadır. İnsanın bir dinleme kapasitesi vardır. Onu aşmamak gerekir. Mevlana ne güzel söylemiş. Anlamaz olgun adamdan ham adam. Söz hem az hem öz gerekir vesselam. Horitos da şu tavsiyede bulunur. Ne öğüt verirsen ver ama kısa olsun. Uzun uzun konuşmaların hiç faydası yoktur. Tedavi için ilaçların bile belirli bir dozu vardır. Belli bir ölçek nispetinde şuruplar içirilir. Serumlar da damla damla vücuda verilir. Peki söz nasıl anlatılmalı? Uzun ve sıkıcı konuşmaların faydası olmadığı gibi usandırıcı olurlar. Vaaz ve konferanslarda dinleyenler teker teker çıkıp gidiyorlarsa suç onların değil hatibindir. İmam Kuşeyri Hazretleri, meşhur Veli Seri Sakati Hazretlerinin ne kadar takva sahibi ve ince ruhlu olduğunu şöyle anlatır.
Seri Sakati bir gün dedi ki, 30 seneden beri bir elhamdülillah sözü için istiğfar ediyorum. Kendisine, bu nasıl oldu diye sorduklarında şöyle cevap verdi. Bir gün Bağdat'ta benim de dükkanımın bulunduğu çarşıya yangın çıkmıştı. Yangını gören bir adamla karşılaştım. Bana, senin dükkanın kurtuldu, ona bir şey olmadı diye müjde verdi. Bunun üzerine ben de elhamdülillah diye verdim. Fakat bir an sonra Müslümanların başına gelen bir musibette onların acısını paylaşmak yerine önce kendi nefsimi düşündüğümü fark ettim. İşte bunun için o esnada söylediğim bu söze 30 senedir nedamet duyuyorum. İnsan sadece kendisini düşünmemeli, diğer insanların dertlerini de dert edinmelidir. Merhamet ve şefkat duygusundan uzaklığın alametidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Müslümanların dertleri ile alakalanmayan onlardan değildir. İnsan toplumla ilgilenmelidir. Toplumun derdini dert edinmelidir. Bütün Müslümanlar, Müslümanın kardeşi olduğuna göre kardeşinin derdiyle hem dert olmayan onlardan sayılmaz.